Merhaba, Nobuk Sanal Laboratuvar yazılımımızda fizik deneylerindeyiz. üç yüz altmış iki tane hazır deneyimizden bazılarını yapacağız. Ee, şu anda yapacağımız deney aslında ses dalgalarıyla ilgili bir deney olacak. Ses bildiğiniz gibi bir enerjidir ve bunu yayılımını gösteren basit bir deney. Bunu çoğunlukla laboratuvarda yaparız basit bir deney olduğu için. Burada bir davulumuz mevcut, bir tokmağımız mevcut ee, ve iki tane de mumumuz mevcut. Mumlarımız yanıyor. Biz burada bir ses kaynağından sesin dalgayla yayıldığını ve bir enerji olduğunu göstermek için deneyimizi yaptığımızda, tokmağımızı çektiğimizde yakın olan mum ses dalgalarından dolayı gördüğünüz gibi sönüyor. Diğer mum da hafiften alevi titriyor. Diğer mumu biraz daha yaklaştırırsak eğer daha fazla titrediğini göreceğiz. Daha da yaklaştırdığımızda söndüğünü göreceğiz. Dolayısıyla isterseniz buradan yeni yeni mumlar da alabilirsiniz. Bir tane de buraya koyalım. Gördüğünüz gibi ses bir dalgadır, enerjidir ve dalgayla yayılır. Ve bunu çok basit bir deney şeklinde görebiliyoruz.